Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Mart Cumartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün üç şirket finansallarını açıkladı. iki şirketin bilançosunu dün akşam sizlerle paylaştım. Bir bilançoyu da bu video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Önce kar payı haberleriyle başlayalım arkadaşlar. Panora Gayrimenkul pay başına nette beş T L sıfır altı kuruş nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Ak Merkez G O'nun pay başına nette on iki T L altmış dört kuruş nakit kar payı dağıtımı genel kurulda onaylandı. Bursa Çimento'nun pay başına nette sıfır nokta sıfır altı T L nakit kar payı dağıtımı genel kurulda onaylandı. Eczacıbaşı İlacın pay başına nette bir T L kırk dokuz kuruş nakit kar payı dağıtımı genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Ruzi Madenciliğin işlem kodu iki Nisan'dan itibaren Ruzi Y E olarak değiştirilecekmiş arkadaşlar. Oyak Çimento'da pay başına nette sıfır nokta seksen beş T L nakit kar payı dağıtımı genel kurulda onaylandı arkadaşlar. Şimdi dün bist yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk dokuz yükselişte dokuz bin altı yüz elli dokuz nokta dört puandan kapandı. Cuma günü bist yüz endeksindeki net para girişi iki milyar dört yüz seksen beş milyon T L oldu. bist otuz endeksindeki net para girişi bir milyar üç yüz yirmi dört milyon T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda dün net para girişi üç milyar yüz doksan üç milyon T L oldu. Cuma günü en fazla nette para girişi olan hisse senedi Tekfen Holding olmuş arkadaşlar. Tekfen Holding'de net para girişi altı yüz elli altı milyon T L. Aselsan'da net para girişi altı yüz on dokuz milyon T L. Türk Hava Yolları'nda net para girişi üç yüz elli yedi milyon T L. Tüpraş'ta üç yüz otuz beş milyon T L ve Tofaş Türk Otomobil Fabrikası A Ş'de net para girişi iki yüz altmış dört milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün en fazla nette para çıkışı olan hisselerde de Yapı ve Kredi Bankası birinci sıradaydı. Yapı Kredi Bankası'ndaki net para çıkışı beş yüz elli bir milyon T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de üç yüz dokuz milyon T L. Akbank'ta net para çıkışı iki yüz seksen altı milyon T L. Türkiye İş Bankası'nda yüz altmış altı milyon T L. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nde yüz otuz üç milyon T L. Migros'ta yüz yirmi bir milyon T L ve Özata Denizcilik'te de net para çıkışı yüz on sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri kırk yedi milyon T L net alışla günü geride bıraktı.
H S B C üzerinden Cuma günü nette en fazla Aselsan hissesi alınmış. Aselsan'da net alış altmış dokuz nokta dokuz milyon T L. Türkiye İş Bankası hissesinde net alış elli beş nokta altı milyon T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de elli bir nokta üç milyon T L. Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda kırk dokuz nokta dokuz milyon T L. Koç Holding'de otuz dokuz nokta dört milyon T L. Türk Hava Yolları hissesinde net alış otuz dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri bir milyar doksan milyon T L net satışla günü geride bıraktı. Cuma günü iş yatırım üzerinden en çok alınan hisselerde T A V Havalimanları birinci sıradaydı. T A V Havalimanlarında net alış yüz on milyon T L, Türkiye Garanti Bankası'nda net alış yüz sekiz milyon T L, Türkiye İş Bankası'nda net alış yüz bir milyon T L, Türk Hava Yolları'nda net alış doksan sekiz nokta altı milyon T L, Ford Otomotiv'de net alış doksan üç nokta üç milyon T L ve Kuyaş Yatırım A Ş'de net alış doksan milyon T L olmuş arkadaşlar. BOFA tarafına baktığımızda BOFA'nın dün nette en fazla sattıklarını sizlerle paylaşmıştım. Ee, şimdi alışları paylaşacağım. Bank of America müşterileri bir milyar beş yüz kırk milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden Cuma günü en çok nette alınan hisse Türkiye İş Bankası hissesi olmuş. Türkiye İş Bankası'nda net alış iki yüz on dokuz milyon T L, Yapı ve Kredi Bankası'nda net alış iki yüz iki milyon T L, T A V Havalimanları'nda yüz doksan iki milyon T L, Tüpraş'ta yüz seksen iki milyon T L ve Tofaş Türk Otomobil Fabrikası A Ş'de net alış yüz elli dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün arkadaşlar geri alım yapan şirketler var. Şirketlerin geri alımları kolaylaştırılınca bu süreçte bayağı bir şirket geri alım yapmaya başladı. Bu borsamız için tabii ki çok çok olumlu bir durum. Cuma günü geri alım yapan şirketler şöyle. Agrotek Yüksek Teknoloji ortalama sekiz T L yetmiş bir kuruştan iki yüz elli bin lot pay geri alımı yaptı. Kuyaş Yatırım A Ş ortalama otuz dokuz T L otuz beş kuruştan bir milyon yedi yüz elli bin lot pay geri alımı yaptı. Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş ortalama yedi T L seksen beş kuruştan iki yüz bin lot. Ünlü Yatırım Holding ortalama on üç T L on iki kuruştan on bir bin yüz lot. Türkiye Halk Bankası yirmi T L seksen dört kuruş ile yirmi bir T L yetmiş dört kuruş aralığından dört yüz bin lot. Green Türk Holding üç yüz otuz T L yirmi beş kuruştan beş bin lot pay geri alımı yaptı. Türkiye Vakıflar Bankası yirmi üç T L yirmi altı kuruş ile yirmi dört T L on sekiz kuruş fiyat aralığından iki milyon yedi yüz doksan beş bin lot. Doğan Şirketler Grubu ortalama on beş T L yetmiş bir kuruştan iki yüz kırk bin lot. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş dört T L altmış beş kuruş ile dört T L altmış altı kuruş fiyat aralığından iki yüz bin lot. Ahlatçı Doğalgaz ortalama yirmi T L altmış iki kuruştan altı yüz bin lot. Metentur Otelcilik on altı T L sıfır üç kuruş ile on altı T L on kuruş fiyat aralığından yüz on sekiz bin lot. Dagi Yatırım Holding ortalama elli beş T L yirmi beş kuruştan otuz bin lot pay geri alımı yaptı. Net Holding otuz altı T L altmış iki kuruş ile otuz sekiz T L yirmi iki kuruş fiyat aralığından kırk iki bin yedi yüz beş lot. Frigo Pak Gıda ortalama yedi T L kırk sekiz kuruştan kırk bin lot. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş bir T L dokuz kuruştan üç yüz otuz bir bin dokuz yüz yetmiş dört lot. Akfen Yenilenebilir Enerji on altı T L sıfır sekiz kuruş ile on altı T L on sekiz kuruş fiyat aralığından doksan iki bin beş yüz lot. Akfen İnşaat on dokuz buçuk T L ile on dokuz T L seksen üç kuruş fiyat aralığından yüz bin lot. Alarko Holding ortalama doksan beş T L elli iki kuruştan bir milyon yüz doksan bin lot. Lokman Hekim'de on sekiz T L kırk sekiz kuruş ile on sekiz T L seksen dört kuruş fiyat aralığından yetmiş bin lot pay geri alımı yaptı arkadaşlar. M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ortalama dört T L seksen sekiz kuruştan beş yüz bin lot ve Asce Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de on T L kırk dokuz kuruş ile on T L elli kuruş fiyat aralığından yüz yirmi beş bin iki yüz doksan dört lot pay geri alımı yaptı. Toplamda yirmi bir şirket olması lazım arkadaşlar. yirmi bir şirket pay geri alımı yaptı. Pay geri alım programını açıklayan şirketler de var. Dün paylaştığım videoda bunları sizlere aktarmıştım. Yani bazı şirketlerde yeni pay geri alım programı açıkladılar. Yani şirketler bu süreçte paylarını toplamaya devam edecek gibi gözüküyor. Yine şirket haberlerinde B M C Çelik Hasır Sanayi ve Ticaret A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanının güncellenmesi için S P K onay haberi var. S P K onay tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon oluyor. Yani yüzde dört yüz oranında sermaye tavanını şirket artırıyor. S P K'dan onay alınmış. Ticaret Bakanlığı'nın iznine mütakiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulacakmış arkadaşlar. Diğer haber Hürriyet Gazeteciliğin kar payı haberi var. Hürriyet Gazetecilik kar payı dağıtımı yapmayacak. Bir diğer haber de arkadaşlar Polisan Holding'in Polisan Holding'in bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı var. Burada yüzde üç yüz doksan yedi nokta altı oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermayesini artıracak şirket. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı üç milyar on altı milyon T L. Böyle bir karar almışlar ve S P K'ya da başvurmuşlar. S P K başvuru tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş. Polisan'ın mevcut sermayesi yedi yüz elli sekiz buçuk milyondan üç milyar yedi yüz yetmiş dört milyon T L'ye çıkacak arkadaşlar. S P K başvuru tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş.
Arkadaşlar sizlerle e, Kuyaş Yatırım A Ş'nin finansallarını paylaşacağım. Bu şirket e, çok yüksek bir kar açıklamadı ama şöyle bir durum var. Düzenli olarak e, yıldan yıla her yıl şirketi güzel büyütmüşler arkadaşlar. Ve düzenli de kar açıklıyor. E, son bilançoda kar çok fazla değil ama düzenli kar açıklaması da hisseyi bayağı bir götürmüş gözüküyor. E, grafiğini de sizlerle paylaşacağım. E, ben finansallarını bu açıdan, yani istikrar olması açısından beğendim ve şirket pay geri alımı da yapıyor. E, sizlerle biraz önce paylaşmıştım. Konsolide finansallara göre e, şirketin net karı iki bin yirmi dörtte yüz kırk iki milyon T L oldu. iki bin yirmi üç net karı daha iyiymiş. iki bin yirmi üç net karı yüz doksan milyonmuş. Yine bilançoda rekor olan kısımlar var. Detaylı sizlerle paylaşacağım. Esas faaliyet karı dört yüz doksan yedi milyon. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte iki yüz yetmiş yedi milyonmuş. Esas faaliyet karında ciddi anlamda bir artış var iki bin yirmi üçe kıyasla. Şöyle grafiğine baktığımızda tarihinin en yüksek seviyelerinde arkadaşlar ve dün hisse yüzde sekiz buçuk düşmüş. Ama hisse çok ciddi anlamda primlenmiş. Hem uzun vadede hem kısa vadede de güzel gitmiş. Şimdi şurada arkadaşlar yakın tarihli iki bin yirmi dört Temmuz'da daha bir yıl olmadı. Hisse on T L, bugün otuz sekiz T L. Hatta hisse şu zirve gördüğü yer kırk altı T L. on T L'den kırk altı T L'ye dört buçuk kat gitmiş arkadaşlar. Bir yıl içerisinde hisse zaten dört buçuk kat gitmiş. Ve geçmişe de baktığımızda işte borsa uzun vadede gerçekten şirket büyüyorsa yatırımcısına ne kadar kazandırdığının bir ispatı oluyor. iki bin yirmi, iki bin yirmiden sonra e, finansalları daha iyi gelmeye başlamış çünkü. iki bin yirmi arkadaşlar sıfır nokta on sekiz T L olan hisse bugün otuz sekiz T L. beş yılda iki yüz on bir kat gitmiş arkadaşlar. Yani hissede düşüşler oluyor. Evet. E mesela şurada hisseyi e, Aralık iki bin yirmi üçte yirmi ikilerden hisseyi on T L'ye düşürdüler. Sonra tekrar hisseyi e, zirveye kadar kırk yedi kırk sekizlere kadar çıkardılar. Yani uzun vade baktığınızda gerçekten çok güzel kazandırmış. Dördüncü çeyrekte kırk dokuz milyon net karı var. Üçüncü çeyrekte elli bir milyon net kar. İkinci çeyrekte on iki milyon net kar. Birinci çeyrekte yirmi iki milyon net kar. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de dört yüz sekiz milyon net kar var. Yani her bilançoda düzenli bir kar açıklamış ama iki bin yirmi üç daha iyiymiş net kar bakımından. Şimdi Kuyaş Yatırım'ın e, ödenmiş sermayesi dört yüz milyon T L, dördüncü çeyrekte kırk dokuz milyon net karı, yıllıkta yüz kırk iki milyon net karı var. iki bin yirmi üç net karı yüz doksan milyon, iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. Bu şirketin net borcu beş yüz otuz üç milyon T L, yani son bir yıllık net karının üç nokta yedi katı net borcu var. Yıllıkta da beş yüz yirmi altı milyon FAVÖK üretmiş. İşte bu yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı rekor arkadaşlar. Şirketin bugüne kadar yıllıkta üretmiş olduğu en yüksek FAVÖK rakamı.
Net borcun FAVÖ oranı bir. Yani e, borçluluğu FAVÖ'ne göre normal arkadaşlar. Çok fazla bir borçluluğu gözükmüyor kazancına göre. Yine bilançosunda rekor olan kısım öz kaynakları. Tarihinin en yüksek seviyesine ulaşmış öz kaynakları. Öz kaynakları bir milyar dokuz yüz otuz altı milyon T L olmuş. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde üç yüz seksen dört. iki bin yirmi üçe kıyasla öz kaynaklarında yaklaşık yüz milyon liralık bir artış var. yüzde beşlik bir öz kaynak artışı var iki bin yirmi üçe kıyasla. Hasılat tarafında da iki bin yirmi üçe kıyasla iki yüz kırk dört milyonluk bir artış var. Yani hasılatında da yüzde yirmi altı nokta dokuzluk bir artış olmuş. Yıllık net karı yüz kırk iki milyondu. Net kar marjı yüzde on iki nokta dört. Güncel hisse fiyatı otuz sekiz T L. Fiyat kazanç oranı yüz altı arkadaşlar. Yani fiyat, hissenin fiyatı öyle bir gitmiş ki kazancına göre daha fazla fiyat gidince de F K'sı biraz e, yükselmiş arkadaşlar. yüz altı F K'sı. Piyasa değeri defter değeri oranı da yedi seksen beş. Şirketin piyasa değeri on beş milyar iki yüz milyon T L. Defter değeri ise bir milyar dokuz yüz otuz altı milyon T L. Yani piyasa değeri defter değerinin on üç milyar iki yüz altmış üç milyon üstünde ve son bir yıldaki defter değeri artışı doksan dokuz milyon T L. Burada baktığınızda hem F K'sı hem de P D D D oranı biraz fazla gözüküyor arkadaşlar. Kazanca göre hisse fiyatı biraz fazla gidince F K'da piyasa değeri defter değeri oranı da biraz şişmiş tabi oluyor. Ama şöyle uzun vade baktığınızda gerçekten yatırımcısına keşke bütün hisseler böyle olsa çok çok iyi kazandırmış. Burada arkadaşlar bir geri alım programı var. Bu haberi de sizlerle paylaşayım. Payların geri alınmasına ilişkin bildirim. beş yüz milyon T L bir fon ayırmışlar. Kuyaş hissesi alımı yapılması kararlaştırılmış. Şirket paylarının borsada geri alım işlemlerinin başlatılmasına, şirket iç kaynaklarından karşılamak üzere azami fon tutarının beş yüz milyon T L olmasına, geri alınacak azami pay sayısının ise bu tutarı geçmeyecek şekilde belirlenmesine, program süreci içerisinde de gerekli kamuoyu aydınlatmalarının yapılmasına karar verilmiş ve bu karar sonrasında evet ilk alımı yapmışlar ve yüklü de alım yapmışlar. bir milyon yedi yüz elli bin adet. Herhalde beş yüz milyon hemen alınacak gibi gözüküyor arkadaşlar. bir milyon yedi yüz elli bin adet e, çarpı otuz dokuz otuz beş desek altmış sekiz milyon liralık bir alım yapılmış gözüküyor. altmış sekiz, altmış sekiz nokta sekiz milyon liralık bir alım yapılmış. Ama hisse e, biraz primli arkadaşlar. Zaten grafiği görüyorsunuz. Tarihin en yüksek seviyelerinde e, otuz sekiz T L'de e, kapatmış. yüzde sekiz nokta beşte düşmüş. Yani şu düşüş anında eminim e, haberlere bir bakın arkadaşlar. O kadar felaket tellallığı yapan vardır ki burada hisseyi iki yüz günde bekletmiş. yüzde elli düşürmüşler ama sonra on T L'den hisseyi kırk altılara kadar çıkarmışlar. Bu yaş yatırımın finansallarını da bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İş Bankası'nın bir haberi var. Türkiye İş Bankası haber ve söylentilere ilişkin açıklama. Burada özet bilgi bankamıza ilişkin çeşitli sosyal medya platformlarında yayınlanan iddialar hakkında. Açıklama şöyle. Bankamıza ilişkin iddialarla ilgili olarak aşağıdaki açıklamanın yapılması uygun görülmüştür. Bankamızın otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan bir tarihli olağanüstü genel kurulunda o dönemdeki hissedarlar tarafından alınan karar ile sermaye artırımına gidilmiş ve yasal mevzuat ile yüksek mahkeme içtihatlarına uygun bir şekilde esas sözleşmemizin elli sekizinci maddesinde değişiklik gerçekleştirilerek kurucu intifa senedi sahiplerine dağıtılacak kar payı ödemeleri ödenmiş, sermayenin iki yüz elli bin T L'lik bölümü ile sınırlandırılmıştır. İlgili tarihten itibaren yapılan kar dağıtımları tescil edilmiş. Bu esas sözleşme değişikliği dikkate alınarak bankamızın tabi olduğu kanunen yetkili otoritelerin bilgisi ve denetiminde uygulanmıştır. Bilindiği üzere bankamızın da kurucusu olan Yüce Atatürk'ün vasiyeti gereğince Atatürk hisselerine isabet eden temettünün tamamı Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na bankamız tarafından tam ve zamanında ödenmekte olup bankamızın tüm süreçteki işlemleri ilgili otoritelerin bilgisi ve denetimi altında gerçekleşmektedir. Kurucu intifa senetlerine yapılan temettü ödemelerine ilişkin bankamız aleyhine açılan davalarda bugüne kadar verilen kararlar bankamız lehine olup hukuki süreçlerin tamamlanması beklenmektedir. Bu çerçevede sosyal medya mecralarında son dönemde yayınlanan bankamız itibarını hedef alan yatırımcıların karar ve davranışlarını etkilemeye yönelik spekülatif, aynı zamanda sermaye piyasası mevzuatı ve bankacılık mevzuatı tahtında da suç teşkil eden gerçek dışı beyan ve iddialara itibar edilmemesi, söz konusu yanlış veya yanıltıcı bilgileri aktaran ya da bunları yayan tüm ilgililer hakkında bankamızca yasal girişimlerde bulunacağını hususlarını kamuoyunun bilgisine sunarız demişler arkadaşlar. İş Bankası'ndan da böyle bir açıklama dün gece saat yirmi üç elli sekizde böyle bir açıklama paylaşılmış arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.